Doğru akım alternatif fark etmez çünkü ohmik devre. <clears throat> Ne var şimdi burada? Bir seri devre var, bir de ne var? Paralel devre var. Paralel kol var. Değil mi? Burası bir paralel, burası seri. Böyle nedir? Hem seri hem paralel olsa bu nedir? Karışık devre. Değil mi? Hem seri var hem paralel var. Karışık devrede kural şudur. Önce paralel, karışık olan paralel kol hesap edilir. Paralel kol hesap edilir. Aynı matematikteki parantez içindeki işlemek gibi. Değil mi? Bir işlem var. Matematiksel bir işlem var. Ne yapıyoruz? Önce parantez içindeki işlem halledildikten sonra çarpma mı, bölme mi, toplama mı, çıkartma mı ona göre yapılır, değil mi? Bu bir matematik kuralı. Buradaki matematik kuralı da önce paralel kol hesap edilir. Paralel kol seriye dönüştürülür. Seri olduktan sonra da toplanır. Yani bunu topladığı zaman bir, dört ne oldu? on ohm olmaz yani. Anladınız mı şimdi aradaki farkı söylüyorum. Tabii bunu size okulda öğretecekler ama çoğu arkadaş bilenler de var. Maalesef bilmeyenler de var. Bazıları da uyuyanlar da var tabii. Tamam mı? Evet. Şimdi o zaman size bir tüyo veriyorum. Böyle karışık olduğu zaman burada yok da hemen kodlayın. Kodlayın. Yani şurası A noktası olsun. Bunu böyle prensip edin. A kodu. Burası nedir? B. Burası da C değil mi?
Evet.
Kodladık. Ha, kodlamanın kolaylığını anlatacağım. Hani biz nasıl girişi çıkı, tek sayı girer, çift sayı çıkar diyoruz ya, değil mi? Otomatik kumandada bir kolaylık oluyor bize. Onu öğrendiniz. Burada da kolaylığı öğretiyorum şimdi size. O zaman ne dedik? Madem paralel kol hesap ediliyor, o zaman ne yapacağız? R B C'yi bulacağız. Değil mi? Yazalım. R, B, C, yani buradaki direnci bulacağız. Ha, burada bir kural var.
Çarpımları bölüm
Eğer paralel koldaki dirençler birbirinden farklıysa, öyle değil mi? Bu üç, bu altı. Farklı. O zaman bunun toplaması çarpımının toplamınadır. Yapalım. Yani R iki çarpı R üç bölü R iki artı R üç olur.
R iki artı
Anladınız mı şimdi?
Evet hocam.
Yapalım. Ondan sonra başka bir şey daha söyleyeceğim. O zaman üç çarpı altı bölü üç artı altı. O da ne oldu? on sekiz bölü dokuz. O da eşittir iki oldu. Gördünüz mü? Şimdi burada bir şey daha var şimdi. Bu da gemide sizi ilgilendiren taraf var burada. Gördünüz mü? Birisi üç oldu. Birisi de altı oldu. Ama ikisi ortak olduğu zaman gördünüz mü nereye düştü? iki ohm. Bundan da düşük, bundan da düşük. Buradan ne anladınız? Şunu anladınız. Demek ki dirençler paralel bağlandığı zaman direnç değeri düşüyor. Artmıyor yani.
Şimdi ne yaptık? Nereye geldik? Demek ki kuzineler, gemideki kuzinelerde nedir? Hep çift rezistanslı olur. Yani bir plate'in içerisinde iki tane rezistans olur.
Ohmik devre.
Çünkü bir arkadaşım sordu da oraya bağlıyorum işi. O zaman şimdi ocakta da şöyle çalışır. Bir açarsın anahtarı bire, bir de getirsin bir de bir artı ikiye gelir. iki dediği zaten bir artı iki. Ama millet şöyle biliyor, o da yanlış biliyormuş. bir artı iki seri bağlama değil. Aksine paralel bağlama. Çünkü seri bağladığı zaman ne yapar? Direnç artmıyor mu?
Artıyor.
E arttığı zaman I eşittir volt bölü R değil mi?
Evet hocam.
R ne kadar artarsa amper o kadar düşmüyor mu?
Düşer. Evet.
E sen bunu eğer seri bağlarsan direnç artacağı için amper düşer. Aksine ne olur? Ocak daha az yanar. İş yapan amper değil miydi? Ha. Eğer iş yapan amperse demek ki biz amperi ne kadar yükseltirsek ocakta o kadar harlı yanar. Geldik işin özetine. Gemideki bütün plate'ler çift rezistanslı demiştim ya size. Şöyle çalışıyor. Adam yemeği yapacağı zaman ne yapıyor? Yemeği kaynatıyor. Yani senin annen de yapıyor ya, yemeği ocağı tam açıyor. Ama yemek piştikten sonra ne yapıyor? Kaynatıyor mu onu? Kısıyor değil mi altını? Hah, aynı mantık. Demek ki plate'ler de gemide iki şekilde çalışıyor. İki anahtarını aldığı zaman içindeki iki rezistans vardı ya, birbirine paralel bağlanıyor. Anladın mı şimdi? Ne oluyor? Direnç düşüyor, amper yükseliyor, ocağı kaynatıyor. Ama yemeği pişirdikten sonra ne yapıyor? Biri alıyor, tek rezistansı devreye alıyor. Anladınız mı şimdi nasıl bağlantı olacağını?
Evet hocam.
Sen de şalteri nasıl isteyeceğini anladın mı? Gördün mü nereden nereye geldik? Evet. Değil mi? Ne kadar güzel konu değil mi? Ya. Ya. Evet, önemli. Şimdi burada da çarpıcı örneğini gördünüz işte. Bak birisi üçtü, biri altıydı. Ama toplam olduğu zaman nereye düştü? ikiye düştü. Şimdi burada ne oldu? Eğer farklıysa, peki aynıysa ki gemide öyle. Gemide yani bir plate'in içerisindeki iki tane rezistans da aynı şeyde olur. Ohmlar olur. O zaman kolaylık yapmış, kol adedine bölünür demiş. Örnek. Bu üç olsun, bu da üç olsun. Eğer aynıysa. Kaç kol var?
İki.
üç bölü iki, bir buçuk ohm. Anladın mı? Çarpımında da yaparız sağlamasını. Diyelim ki bu da altı, bu da altı. altı bölü iki eşittir üç oldu.
Üç.
İstersen sağlama yapalım. Hakikaten öyle mi? altı çarpı altı değil mi? Çarpımının toplamına değil mi?
Evet.
altı artı altı. Ne yapar? otuz altı bölü on iki. Ne çıkar? Gördün mü? Aynısı çıktı. üç oldu.
Gördünüz mü? Kuzeydeki plate'lerde demek ki diyelim ki altı ohm, altı ohm. Normalde tek olduğu zaman altı ohm I eşittir. Volt aynı çünkü aynı voltajı uyguluyorsun. Voltaj değişmiyor ki plate'te.
Hı.
Yani ocak aynı ocak. Aygaz geliyor. üç yüz seksen ise plate'i üç yüz seksen. Bu değişmiyor çünkü. Değişen ne? Direnç.
Direnç.
Demek ki aynı voltajı aynı şey yaptığı zaman üç yüz seksen genelde üç yüz seksen dört yüz kırk oldu gemilerde güç devresi. Ne oldu? Bunu ne yaptı? altıya böldüğü zaman çekilen amper ne oldu? Daha az. Ama üç olduğu zaman amper daha fazla olmadı mı? İşte o yüzden de ocakta hızlı yanıyor. Anladınız mı şimdi nasıl oldu?
Evet hocam.
Evet. Şimdi ne yaptık? iki ohm'u bulduk. Şimdi geldik toplam diye bulacağız değil mi? Yani R A C.
İki artı bir mi?
Evet. Böyle yazıyorum ki siz de bunu çalışırken kolaylık olsun diye yapıyorum size. Tamam mı? Hani nasıl otomatik kumandayı yaptık ya. Şimdi ne yapacağız?
R bir
R A C. Tabii ki. Ne? Hani yazalım da uzun üşenmeyelim. Neydi?
R bir
R bir değil mi? Artı R ne diyelim? Şöyle diyelim. R A B diyelim değil mi? Daha iyi anlarsınız.
Evet hocam.
Değil mi? Daha iyi olur öyle değil mi? R A B artı R B C. O da R A C yani diğer R toplam diyelim artık değil mi?
Aynen.
Toplam eşittir bir artı iki. Ne çıkar? Eşittir üç ohm.
Çıkan sonucu oldu mu böyle?
Ha. E şimdi bizden ne istiyor bu adam? Amper istiyor. O zaman ne yapacağız? Ohm kanunu uygulayacağız. Değil mi? Ohm kanunu şöyle hatırlayalım bir daha daireyi. Değil mi? Şu. I eşittir o zaman ne olur? Hangisini istiyorsan onu kapat. I eşittir nedir? Volt bölü R. R eşittir volt bölü I. Volt eşittir I çarpı R. Üçlü formüllerin kolaylığı da böyledir. Tamam mı? Bunu da size söyledim. I eşittir volt bölü R'den volt yazıyor. yirmi dört bölü üç o da eşittir sekiz amper. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Bunlar burada dursun. Gene geleceğiz buraya. Şimdi bunlar da zamanı geldikçe size ben bunları anlatacağım. Şimdi üst üste binerse kafanız karışmasın. Sorular gelecek. Onları da anlatacağım size. Ama önce temeli öğrenin. Buradan nereye gittik? Gemiye gittik. Gemide de bunlar çok oluyor.